Günaydın arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben iyiyim. Kahvaltı hazırlıyorum şimdi. Burada şöyle patatesleri küçük küçük küp küp doğradım arkadaşlar. Bunları kızarttım. Hepiniz biliyorsunuzdur zaten bunu. Üzerine güzelce yumurta kıracağım. Ben çok severim bunu. Yumurtalı patates yapıyorum. Burada da Çınar nuggetları istedi. Nugget yiyeceğim ben dedi. O yüzden nuggetları kızartıyorum. Aslında bir kısmını kızartıp bir kısmını bırakacaktım ama bunlar açıldığı zaman çok çabuk bozuluyor arkadaşlar. Ondan dolayı hepsini kızartayım yensin dedim. Çayımı falan demledim. Bardaklarımı falan buraya hazırladım. Bakalım çayımıza. Mis gibi. Hava da çok güzel, güneşli. Kahvaltı sofrası hazırladım arkadaşlar. Böyle klasik bir kahvaltı sofrası. Kahvaltılıkları çıkardım. Salçam var orada, krem peynirim var. Ortaya patatesli yumurta gelecek. Ondan sonra çaylarımızı koyacağız. Bu kadar yani. Bir de servis tabağı koyacağım. Kahvaltı sofram da bu şekilde. Klasik Türk kahvaltısı. Bu zaten bunun altını kapattım. Şunlar piştikten sonra onun yumurtasını kıracağım. Şuradan bir tane şey alalım. Kendimize şey mi alsak? Şuradan bir tane çatal alayım. Çatalla çevireceğim. Böyle bunun dışı çıtır çıtır kızardığı zaman daha güzel oluyor. Şöyle çevirelim. Sizler nasılsınız bu arada? İyi misiniz? Neler yapıyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor arkadaşlar? Sağlık problemi olan var mı aramızda? Yani şu zor günleri inşallah bir an önce atlatırız diyorum. Vallahi yüzümü göstererek günaydın diyemedim. Çünkü saçım başım çok dağınık. Elim yüzüm çok şiş. Sabah sabah zombi gibi sizlerin karşınıza çıkmak istemedim. Bugün benim için heyecanlı bir gün. TV sehpamın başlığını falan son katına atacağım. Artık onlar bitiyor. Şükürler olsun. Yarın verniğini attım mı bitecek. Ondan dolayı bayağı bir heyecanlıyım bugün. Bunlar da kızarsın arkaları da.
Evet arkadaşlar, bu sesi duyunca ne anlıyorsunuz? Çağla'nız çarşamba pazarına gidiyor. Pazara gidiyorum. Yakup da yanımda, o da şeyi götürüyor. Ahmet abi bizim kaşıklığı bırakacak. Ayaklarını falan yapsın da artık onu da boyayayım. Vallahi hava çok güzel, sıcacık. Bir de virüs olmasa ne güzel olacak.
Pazar arabamı aldım. Takır tukur gidiyorum. Aç mı kalak canım, mecbur pazar yapacağız yani. Markete, pazara mecbur gideceğiz. Kimse bizim ayağımıza getirmeyeceğine göre kendi işimizi kendimiz göreceğiz. Evde maskeyle eldiven olsaydı takacaktım aslında ama ne yazık ki maske kalmadı. Boyada harcadım. Ay maske diyorum, eldiven. Zaten eldivenle maske de yok yani. Satın almaya kalksanız kalmamış, tükenmiş. Hayırlısı olsun artık. Oh, kolonyam var. Sürekli kolonya alalım, mikropları kırarım çantamda. Evet arkadaşlar, kaşıklığı bıraktık Ahmet abinin yanına. Şimdi perdeciye gidiyoruz bakalım. Salona ve oturma odasına yere kadar güneşlik diktireceğim. Çünkü güneşlik sıkıntısı var malum. Oturma odasının güneşlik kısa olduğu için olmuyor, komik duruyor. Salonda da zaten güneşlik yok. Store'da istemediğim için normal güneşlik diktireceğiz. Bakalım. Pazarın da girişine geldik bu arada. Pazardan mı geçeceğiz? Ha doğru, perdeciler burada. Saatler geçmiyor. Arkadaşlar pazardan geldik biz. Çınar televizyon mu seyrediyorsun? Pazardan geldik. Pazardan ne aldım? Size göstereceğim bir saniye.
Anne açayım sesini kısayım.
Hatta önce şeyi göstereyim. Perdeleri yaptırdım arkadaşlar. Şöyle İstanbul perdeden iki tane. Şöyle İstanbul perdeden arkadaşlar diktirdim. Ölçüyü zaten almıştım, götürmüştüm. Şu şekilde güneşlik arkadaşlar. Krem rengi. Zaten beyaz olmuyor yani güneşliklerde. Böyle iki tane güneşlik dikildi. Bunların yırtılır falan diye şu korneşlerini takmamışlar. Korneşlerini bizim takmamız gerekiyormuş. Şimdilik bunlar dursun kenarda. <clears throat> Burada da ne aldım? İki tane şöyle arkadaşlar iki çift terlik aldım. Şöyle. Bunların da böyle bir çifti 5 liraydı. O yüzden iki çift aldım. Niye aldım? Hem evde bulunsun diye misafirin falan ayağına vermek için arkadaşlar. Çünkü misafir terliklerim bayağı bir eskimiş, onları attım. Burada da bir tane koli bandı, bir tane de ahşap yapıştırıcı aldık. Tutkal. Bu yatak odasında bazı yerlerinde çıkmalar oluyor. Oraları yapıştırmak için.
Şimdi pazar alışverişine gidelim. <clears throat> Pazardan ne aldım arkadaşlar? Şöyle detaylı değil ama şöyle ucundan göstereceğim. Bir poşet limon aldım. Malum bu limon şu an için çok tüketilmesi gerekiyor. Sonra burada bir poşet yeşil soğan aldım. Bir poşet pırasa aldım. Sonracığıma muz aldım arkadaşlar. Böyle yerli muz aldım bir poşet. Yani bayağı bir bol aldım meyve falan. Yine böyle portakal aldım. Şurada koca bir poşet şöyle. Kahvaltılık domates aldım ama çok güzel arkadaşlar domatesi. Şöyle göstereyim. Küçük küçük kırmızı kırmızı. Burada kocaman bir marul aldım. 2 demet maydanoz aldım. Sonra yine böyle koca poşet elma aldım. Sardalya aldık. Arkadaşlar temizlettik. Akşama balık yapacağız. Burada yine kocaman bir kereviz aldım. Kereviz salatası yapmak için. Bir poşet kuru soğan aldım. Bayağı aldım. Yine çok aldım. Patates aldım. Burada da ekşi mayalı ekmek aldık. Yapmış olduğum pazarda bu şekildeydi. Böyle bunları falan yerleştirdikten sonra işte balık yapacağız zaten akşama. Kayınvalidem de şöyle yeşil mercimek çorbası yapmış. Gayet güzel olmuş. Güzel de kokuyor mis gibi. Yanına da işte balık yaparız, salata yaparız. Bu şekilde akşam yemeği. Evet arkadaşlar, akşam menüde balık vardı. Balıktan sonra tabii güzel bir temizlik oldu. Söktüm ocağımın her yerini falan güzelce temizledim. Temizledim. Bulaşık makinemi de bulaşıkları yerleştirdim. Balığın üstüne güzelce çayımı da demledim arkadaşlar. Elde yıkamam gerekenleri de yıkadım. Şuraya ocağın malzemelerini de yıkadım. Boyam yarım kalmıştı. Bugün çarşamba günlerden. Bugün pazara falan gittik. İşte perde bakmaya falan gidince bayağı bir işler yarım kaldı diyebilirim. Şurada görmüş olduğunuz malzemeler de benim şeyin içinden çıktı. Söyleyiverin, kaşıklığın içinden çıkan malzemeler. Kaşıklığı da götürdük ya malum biliyorsunuz. Onun ayakları takılacak. Perşembe gününe hallederim dedi Ahmet abi ama acelesi yok. Bugün ne yapabildim arkadaşlar? Akşamüstü anca pazar malzemelerini falan yerleştirdim. İşte sofra kulu falan derken anca bu dolabın son katını attım ama şu üstü ve şu kapağı hala duruyor. Şimdi burada zaten boyam da var. O boya kurumadan, bir şey olmadan hemen kapağını ve üstüne de süreceğim. Bu dolabın da artık son katı atılmış olacak. Yarın verniğe hazır hale gelmiş oluyor arkadaşlar. İşte şu görmüş olduğunuz tablo. Bunun şuralarına bir şeyler yapacaktım, eskitme meskitme diye düşündüm ama sonradan çok da öyle bir el becerim olmadı daha önce yapmadığım için deneme tahtası olarak da bu güzelim tabloyu kullanmak istemedim.
O yüzden bunu böyle iki kat beyaz boya yaptım ve güzel bir şekilde kapandı ama vernik atmadım. Şimdi birazdan ona vernik atacağım arkadaşlar. Ellerim yüzüm mahvoldu. Vallahi mahvoldu. Çok kötü çatladılar ve böyle geriliyor. Çok acıyor. Krem de kullanamıyorum çünkü her daim ellerimi yıkadığım için. Her neyse canlarım, buna vernik atacağım birazdan. Sonra çiçekliğim de zaten iki katta kapandı. Gayet güzel oldu. Buna da bir kat vernik atarım. Tabloya da bir kat vernik atarım. Yarına kadar kurur. Bunların hiçbir artık işi kalmıyor. Çiçeklerimi de orada koyarım zaten, kaktüslerimi. Bunun da dediğim gibi şimdi üstüne attım bitiyor. Yani oturma odasında anlayacağınız hiçbir şey kalmayacak arkadaşlar. Boyanacak hiçbir şey kalmayacak. Sonra burada oturduğum yerde şurada narlarımı falan boyamak istiyorum. O biraz önceki işte dün göstermiş olduğum aksesuarları falan bu yeni aldığım şu renk metalik gri siyah rengiyle boyamak istiyorum. Çünkü çok heyecanlıyım. Merak da ediyorum yani. Etmiyorum desem yalan olur. Bu Cadence'in metalik siyah simli boyasıyla boyayacağım arkadaşlar. Narları falan bakalım nasıl olacak. Ya bunlar keyif işi, hobi oldu biliyor musunuz benim için artık. Gerçekten ileriye dönük kendime bir atölye açabilirim. Ben bu boyama işini çok sevdim arkadaşlar. Öyle böyle değil, çok sevdim yani. Evet, mobilyalar beni bazı noktalarda yordu ama böyle ufak tefek şeyleri boyamak o kadar zevkli ki. Mesela şu tabloyu boyarken o kadar büyük bir zevk aldım ki anlatamam size. O kadar eğlenceliydi ki benim için. Hatta bu tablonun üstüne bir sürü şeyler yapmak istedim. İşte eskitmedir, farklı renklerdir. O yüzden tabii bunları yapabilmek için imkan gerekiyor. Böyle bir küçük de olsa bir atölye gibi bir şeye sahip olmak gerekiyor. Perdeler burada duruyor. Perdeleri hiç ellemiyorum. Ondan şu an acelesi yok. Bu arada size de bir haberim var. Halılarımı soruyordunuz sürekli. Halıcıdan aradılar. Halılarım gelmiş, şükürler olsun. Yarın evdeyim dedim. Teslim edecekler yani. Onda da bir sıkıntı yok. Yatak başlığımı da çok beğenmişsiniz. Gerçekten çok beğenmişsiniz arkadaşlar. İnanın ben de çok beğendim. Bu kadar güzel olacağını tahmin etmiyordum. Hani şu aralar kalacağı için acaba nasıl olur diye böyle bir kararsız kalmıştım. Ama hakikaten çok şık durdu. Bence yatak odası takımı beyaza boyandığı zaman gayet güzel duracak. Mesela şu dolaplar falan çok güzel duracak. Şunu almamızın sebebi de arkadaşlar, bu ahşap yapıştırıcının almamızın sebebi taşınırken bunu sökmüşler. Yani bunun burası böyle sökülmüş arkadaşlar. O yüzden bunu yapıştıracağım. Hatta şimdi hemen bunu yapıştıracağım. Bir de bunun yine kenarında var arkadaşlar bir ayrım. Onu yapıştıracağım taşınırken yani yine diyorum ben, benim mobilyam bayağı sağlammış ki hala iyi durumda diyorum. Çizik falan yok. Bu kadar da olacak, yapacak bir şey yok. O almış olduğum metalik renkte de işte bunları boyayacağım zaten. Değil mi kızım?
Değil mi aşkım?
Şimdi bir de şöyle bir durum var. Kayınvalidem yok arkadaşlar. Kayınvalidem acil bir şekilde gitti. Neden gitti? Çünkü iş yerinden aradılar. İş yerinden haber geldi. İş yerinden haber gelince de yarın sabah işe gidecek. Yarın sabah da işe gideceği için mecburen bugün akşam hemen gitti. Zaten Balıkesir'de oturuyor. Balıkesir buraya 1,5 saat yakın arkadaşlar. Hani gitmek gelmek sıkıntı olmuyor. Her saatte de araba var. Yakup işte geceye gitti. O gittikten sonra da kayınvalidem hazırlandı. O da bindi gitti kendisi. Şimdi aradı o da biraz önce. Bindim ben otobüse dedi. Hani merak etme dedi.
O zaman beni niye çağırmadın anne?
Şimdi aradı ya annem, yanında konuştum ya.
Aa, ben biliyordum.
Çınar triplerde. Yani anlayacağınız kayınvalidem gitti. Artık yalnız kaldım. Yine yola devam yani. Gelen de olsa giden de olsa ne olursa olsun benim için işler güçler belli. Yola devam diyorum. Bana kolay gelsin diyorum. Öcü. Öcü. <laughs> Evet arkadaşlar, tabii ki yani hep temizlik, hep yemek, hem boya. Bunlar beni de cildimi de çok yordu son zamanlarda. İster istemez böyle bir stres halindeyim sürekli. Şu an görüntümden dolayı sizlerden özür dilerim ama daha önceki videolarımda sürekli sizlerle makyaj ve maske de yapıyorduk. Uzun zamandır yapmıyorum. Canım takipçimin göndermiş olduğu farmasi ürünlerin içinde farmasinin maskesi de çıkmıştı. Ve bunu ne zamandır denemek istiyordum. Bir türlü deneyememiştim. Zaten video karşısında deneyeceğimi de söylemiştim. İlk defa denedim. İnanın arkasını falan hiç okumadan denedim. Zaten sürdüm. Maske jel halinde bir maske. Sanırım soyulabilen maskelerden, yani yıkanmayacak, soyulacak. Kaşımı gözümü inşallah yoldurmam. Böyle sürdüm. Kuruyana kadar bekleyeceğim arkadaşlar. Bir saniye, telefon çalıyor. Telefon çaldı, kesildi, kusura bakmayın arkadaşlar. Nerede kalmıştık şu an tam olarak hatırlamıyorum. Yani anlayacağınız, şurada şuradan çıkayım. Kapatalım. Anlayacağınız maske yaptım arkadaşlar cildime. Farmasinin maskesini yaptım. Memnun kalacağımdan eminim çünkü farmasinin neredeyse tüm ürünlerinden memnun kaldım. Sadece yağ çözücü yani istediğim kadar çözmüyor. Çok böyle etkili değil yani. Yani şöyle söyleyeyim size, o yoğun yağ çözücüler gibi etkili değil. Sanırım daha doğal olduğu için. Zaten takipçim de söylemişti bana. Onu buradan kocaman öpüyorum. Yüzüm şu an gerilmeye başladı. Eğer farmasiden alışveriş yapmak isterseniz takipçim sizlere yardımcı olur arkadaşlar. Sayfasını takip edebilirsiniz. İndirimli ürünleri oluyor. Gerçekten farmasinin ürünlerinden memnunum da. Alta yorumlara yazarsan tatlım sayfanın ismini de Belki takip etmek isteyen, alışveriş yapmak isteyen arkadaşlar vardır. Böyle maskemi yaptım. Bekleyeceğim arkadaşlar. Kuruduktan sonra sizlerle birlikte soyarız olmadı. Ya da ben soyarım, yıkarım cildimi, size öyle gösteririm. Bu arada kaşlarımı aldım arkadaşlar. Uzun süredir almıyordum, bekletiyordum. Biliyorsunuz, ay çok iğrenç gösteriyorum. Ay çok kötü görünüyorum ya. Gerçekten çok korkunç görünüyorum şu an. Kaşlarımı aldım. Şöyle elim yüzüm bayağı bir açıldı, rahatladım. Hazır kaşlarımı da almışken maskemi de yapayım dedim. Şöyle cildimi de çok ihmal ettim dediğim gibi. Biraz artık bu aralar cildime ve kendime bakmaya daha dikkat edeceğim. Hem işlerimi yapacağım hem cildime bakacağım boş zamanlarımda. Ben şimdi mutfağa gidiyorum. Videomu falan editlemem gerekiyor çünkü. Saat de bayağı bir geç oldu. Uykum yok. Uyku düzensizliği var aşırı derecede. Geceleri uykum gelmiyor. Geç yatıyorum. Sabahları da sıkıntı oluyor kalkarken. O yüzden videomu falan editleyeyim de en azından içeride uzanırım. Çayım var şu an. Çay içeceğim. Böyle arkadaşlar. Bekleyelim. Sonuç nasıl olacak bakalım.
Evet arkadaşlar, maskemi yaptım. Ondan sonra güzel bir şekilde maskemi soydum. Maske gerçekten başarılı bir maske. Çok beğendim. <laughs> Bilmiyorum, çok hoşuma gitti gerçekten. Cildimi de yumuşacık yaptı. Böyle pürüzsüz yaptı. Kesinlikle kesinlikle tavsiye ederim. Böyle maskemi falan da yaptım arkadaşlar. Artık videomun editini falan yapacağım, tamamlayacağım ve sizler için YouTube'a yüklemeye çalışacağım sabaha kadar. <laughs> Ama videomun burada artık sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın, sağlıklı olun, sıhhatli olun, huzurlu olun, mutlu olun diyorum. Benimle kalın diyorum. Bir dahaki vlogda tabii ki de Allah'ın izniyle görüşmek üzere.